Survivor'da şok eden acil durum konseyi. Düellolar bile ertelendi. Peki ama neden? Acun Ilıcalı şok eden haberi verdi. Herkesin kanı dondu. Bakın Survivor'da neden düellolar ertelendi? Ve bu acil durum konseyi toplandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz ve Acun Ilıcalı'nın söylediği üzere hepimizin beklediği gibi Survivor'da çok hızlı bir eleme dönemine girmiştik. 3 günde bir birisi elenecek, yani bir hafta içerisinde toplam 2 tane bir erkek bir kadın yarışmacı olmak üzere 2 yarışmacı veda edecekti. Fakat Acun Ilıcalı'nın topladığı acil durum konseyiyle herkesin kanı dondu. Çünkü Acun Ilıcalı düellolar durdu. Asla devam etmeyecek diyerek yaptığı açıklama tüm yarışmacıların gerçekten kanını dondurdu. Ve tüm ekran başında izleyenler acaba ne oldu? Acun Ilıcalı neden bu acil durum konseyini topladı? Neden böyle bir şey var? Düellolar neden ertelendi? Diye merak içerisindeydi. İşte gerçekten ortalık burada karıştı ve hiçbir yarışmacı da buna anlam veremedi. Bildiğimiz gibi maalesef ki çok önceleri Maraş depremi esnasında Survivor halihazırda devam ediyordu. Ve depremle beraber tüm yarışmacılar ayrı odalara alınmış ve 2-3 ay kadar Survivor ertelenmişti. Ve bu yüzden Survivor çok uzun süre yayınlanmadı. İşte bu acil durum konseyi de çok ama çok büyük ihtimalle Türkiye'deki olan o büyük depremle ilgili. Bu büyük depremle ilgili yarışmacıların hepsi aileleriyle konuşacak, görüşecek ve gerekiyorsa ailelerini İstanbul'dan tahliye edecek. Çünkü maalesef ki Türkiye'deki deprem, yani daha doğrusu İstanbul'daki deprem riski hala geçmiş değil. Ve bu yüzden Survivor'a biraz bu konuyla ilgili ara verileceği, daha öncekiler gibi ufak tefek ödül oyunları ya da anlat bakalım bil bakalım gibi oyunlarla devam edeceği söyleniyor. Yani deprem yüzünden bir erteleme. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.